Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz size kare lif modeli yaptı. Bu kare lif modeli hiçbir yerde yok. Emin olun ki o kadar kolay ki böyle baktığınızda çıtı pıtı ama çok kolay bir model. Sizlere küçük de olsa bir şeyler paylaşıp sizlerle konuşup konuştuğum zaman ferah ferah oluyorum, emin olun. Size hemen şöyle bir yakından göstereyim. Şimdi şuradan başladık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir fıstık yapmışım. Bakın yirmi bir fıstık yaptım. Şimdi küçük de olsa size göstereceğim. Çok çok güzel olmuş. Çok da kolay bir model. Aman teyzem böyle çok karışık demeyin. Emin olun yaptığınız zaman teyzenize dua edersiniz. Hemen şöyle modelimi bir alayım kenara. Küçük de olsa sizlere bir şey gösterip sizlerle konuşup paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çeviriyoruz. Ben küçük bir şey yapacağım için siz yirmi bir fıstıkla başlayın. Tam karelisi güzel oluyor. Bunun üstüne bir fıstık daha. Böyle yirmi bir fıstık yapın. Şöyle yirmi bir fıstık yaptıktan sonra, şimdi yirmi bir fıstık yaptıktan sonra yirmi ikiyi kapatın, yirmi üçü kapatmayın. Hemen şuraya düze düz bir sıra gidiyorsunuz. Üçünü beraber kapatıp bu sıramız düze düz devam edeceğiz. Şöyle bir, bir sıra sade yapıyorsunuz. Ondan sonra geri dönüyorsunuz. Allah'ım hamdü sanalar olsun Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Bir tane kapatıyorsunuz, öbürünü kapatmadan üçünü beraber kapatıyorsunuz. Buradan mavi ipinizi bırakıyorsunuz. Sarı ipinizi alıyorsunuz. Tabii siz hangi renkten yaparsanız illa bu renk şart değil. Hemen şuraya bağlantısını yapalım. Bir tane sarı, bir tane beyaz.
Yani beyaz diyorum. Bazen kusuruma bakmayın. Bazen aklım gidiyor. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Onu bırakıp mavi ipinizi alıyorsunuz. Bu sıranızda böyle devam ediyor. Şöyle teyzeniz göstersin. Bir mavi, bir sarı, bir mavi, bir sarı derken şuradan sarınızı kopartıyorsunuz. Böyle devam ediyorsunuz. Şimdi iki sıra mavi yapacağım. Şimdi iki sıra mavi yaptım bakın. Bir, iki. Ondan sonra bir tane mavi. Gene sarınızı alıyorsunuz. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbi. Geri bağlantısını yapıp bir tane sarı, bir tane mavi yapıyorsunuz. Üçünü beraber kapatıp geri mavinizi alıyorsunuz. Şimdi teyzeniz bir göstersin. Bakın bir sıra mavi yapıyorsunuz. Bir, bir mavi, bir sarı yapıyorsunuz. İki sıra mavi yapıyorsunuz. Gene bir sıra, bir tane mavi, bir sarı, bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Bilmiyorum düzgünce anlattım mı? Kusuruma bakmayın. Şimdi bir tane beyaz yapmamız gerekiyor. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şimdi yeşil ipinizi alıyorsunuz. Rabbim çok şükür. Elhamdülillah. Hemen şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Şöyle.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Üçünü beraber kapatıyoruz. Şimdi iki yeşil oldu. Şöyle bakın. Allah'ım hamdü senalar olsun. Şimdi bir tane daha yeşil yapıyoruz ama tekli bir yeşil. Bakın şöyle bir yeşil yapıp bırakıyorsunuz. Beyaz ipinizi alıyorsunuz. Allah'ım hamdü senalar olsun. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir tane beyaz yapıyoruz. Şöyle geri beyaz ipinizi bırakıyorsunuz. Yeşil ipinizi alıyorsunuz. Şunun aynısını yapıyorsunuz. Teyzeniz öbür yeşili yaptı. Üstüne attım çünkü keseceğiz. Geri buradan La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şuradan hemen bir yeşilimizi keselim. Bunu içinden geçireceğiz. Dönüyorsunuz. Bakın şu yeşilinizi alıyorsunuz. Şöyle içinden geçiriyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Üçünü beraber kapattık.
Şimdi iki beyaz yaptınız. Hemen beyazınızı bırakıp öbür ipinizi alıyorsunuz. Bakın tam ortaya üçünü beraber kapatıyoruz. Geri onu bırakıp sarı ipimi alıyorum. Allah'ım hamdü sanalar olsun Rabbim. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bu ipler içinden geçiyor, kopartmayın. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Tekrar söyleyeyim, bunlar içinden geçiyor. Devam ediyoruz. Allah'ım hamdü sanalar olsun. Şimdi beyaz ipinizi bırakıyorsunuz. Mavi ipinizi alıyorsunuz. Üçünü beraber kapattık. Üstüne atıyorsunuz çünkü kopartmak için.
Bunu da kopartmak için şöyle bir tane beyaz yapıyoruz. Şimdi teyzeniz bir beyaz da yaptı. Bunları kopartmak için de şimdi geri ben bu modeli sökeceğim için, hani bu sadece gösterişli olarak yaptığım için şöyle yapıp söküyorsunuz iplerinizi. Sonra içinden geçiriyorsunuz. Şimdi ben modeli getireyim. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbim. yirmi bir fıstıkla başladınız. Bir sıra mavi, bir tane sarı, bir tane mavi yapıyorsunuz. İki tane mavi, iki sıra. Sonra tekrar bir mavi, bir sarı tamamlıyorsunuz. Sonra bir sıra beyaz gidiyorsunuz. Ondan sonra bu modelinizi yapıyorsunuz. Bakın kaç modelden yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş. beş modelden bitiyor. Ondan sonra model bittikten sonra bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Düze düz. Öbür sıranızda aynı bir mavi, bir sarı yapıyorsunuz. Tekrar iki sıra mavi, tekrar bir mavi, bir sarı, tekrar bir sıra beyaz modelinizi yapıyorsunuz. Bir sıra beyaz üstünden gidiyorsunuz. Gene aynısı bir mavi, bir sarı, iki tane iki sıra mavi yapıyorsunuz. Gene bir mavi, bir sarı, bir sırada mavi giderek modelinizi bitiriyorsunuz. Sonra da şu kenarını, küçük de teyzeniz kenarını göstersin. Herhangi bir yerden başlıyorsunuz. İkisini kapatıp aynı yere bir tane beyaz, yani bir zincir, bir de şu, özellikle şu kenarını göstereyim ki yaptığınız model bürüşmesin kenarını. Bir tane zincir çekiyorsunuz. Aynı yere bakın. Tam köşeye. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bir tane tekli yapıyorsunuz. Modeliniz bürüşmesin. Güzelce kenarı güzel çıksın.
Bir tane zincir, bakın bir tekli yaptıktan sonra aynı yere iki kere, ondan sonra devam ediyorsunuz. Şu kenar bürüşmesin. Şu modelden göstereyim bakın. Şu kenarı tekli yaptığımız için bürüşmüyor, düzgünce çıkıyor. Ama güzeller güzeli gerçekten çok güzel bir model oldu. Tekrar söyleyeyim, yirmi bir fıstık yapın. Ondan sonra da onu anlattım. İnşallah size bir faydam olur. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Sizlerden rica ediyorum, yorumlarınızı yazarsanız beni mutlu ediyorsunuz. Abone değilseniz abone olun. Bir de beğeni yaparsanız teyzenizi mutlu edersiniz. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza iyi bakın, hoşça kalın. Teyzenizi de unutmayın. Şöyle de tekrar göstereyim. Güzeller güzeli kare lif modeli.